Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bize destek olursanız çok seviniriz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar, sizler için Baht Oyunu dizi oyuncuları Aytaç Şaşmaz ve güzel oyuncu Cemre Baysel'den çok özel görüntüler hazırladık. Hayranları tarafından çok beğeni alan resim ve videoları sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. İyi izlemeler.